Transfer haberi Fenerbahçe'de sürpriz ayrılık. O isim bonservisiyle gidiyor. Spor Toto Süper Lig'de Galatasaray'ın ardından ikinci sırada yer alan Fenerbahçe'de son dakika gelişmeleri yaşanıyor. Gelecek sezon hazırlıklarına şimdiden başlayan Sarı Lacivertliler çalışmalarına hız verdi. Yönetim önümüzdeki yılların da planlaması için düğmeye bastı. Teknik direktör Jorge Jesus'un raporu doğrultusunda bu harekat sürdürülüyor. Transferde gelecek oyuncular kadar takımdan ayrılacak isimler de önem arz ediyor. Yönetim yeni transferlere kaynak oluşturmak için bazı isimlerle yollarını ayırabilir. Fenerbahçe'de gönderilecek isimlerin liste başında ise kiralık oyuncular yer alıyor. Portekiz basını, Kanarya'nın kiralık olarak gönderdiği o isim için flash bir iddiada bulundu. İşte detaylar. Fenerbahçe'nin iki bin yirmi iki yazında P S V'den kiraladığı ve Ocak iki bin yirmi üçte dört nokta yirmi beş milyon euroya bonservisini aldığı Bruma, Braga'ya kiralanmıştı. Aspor nokta com nokta tr editörlerinden Mehmet Göksel Taşıvan'ın Portekiz basını, O Jogo'dan derlediği habere göre, Braga yirmi sekiz yaşındaki oyuncunun bonservisini almak istiyor. Haberde Fenerbahçe'nin ayrılığa sıcak bakacağı kaydedildi. Bruma, yirmi dört Ekim bin dokuz yüz doksan dörtte Gine-Bissau'nun Bissau kentinde dünyaya geldi. Futbola Sporting'in altyapısında başladı. Portekiz takımının tüm alt kategorilerinde forma giyen Bruma, iki bin on üç yazında on üç milyon euroya Galatasaray'a transfer oldu. iki bin on yedi yazında Galatasaray oyuncuyu Leipzig'e on beş milyon euro bonservis bedeliyle sattı. İki yıl forma giydikten sonra P S V'ye on iki milyon euroya imza attı. iki bin yirmi iki yazında Fenerbahçe'ye geldi ve devre arasında dört nokta yirmi beş milyon euroya bonservisi alındı. Braga'da on üç lig maçına çıkan yirmi sekiz yaşındaki oyuncu üç gol, dört asistlik performans sergiledi. Fenerbahçe ile iki bin yirmi beşe kadar sözleşmesi bulunan Bruma'nın güncel piyasa değeri ise üç nokta altı milyon euro.